Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalımızdaki videoları beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar, Yemin dizisi başrol oyuncusu Güzeller Güzeli Özge Yağız'dan yeni paylaşımlar geldi. Su kimi güzelliğiyle Özge Yağız güneşin doğuşunu izlerken fotoğraf çektirmiş ve bizlere sunmuştur arkadaşlar. Biz de Gökberk ve Özge'nin güzel fotoğraflarını topladık ve sizler için video hazırladık. Umarım videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı beğenirseniz kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Gökberk ve Özge'den son haberleri kanalımızda bulabilirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Videomuzu sonuna kadar izleyen arkadaşlara teşekkürümüzü bildiririz.